Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sonunda gelen o P K X D işte sonunda gelen o güncelleme inceleyeceğiz. Yani sonunda gerçekten geldi. Ben perşembe gelir diye düşünüyordum. Ama e, gelmiş işte arkadaşlar. Ne zaman geldi? Dün mü geldi? Bugün mü geldi? Ben anlamadım. Her neyse. Arkadaşlar bu arada sesimden anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ee, birkaç gündür ben çok hastayım. Yani bayağı kötü bir hastalık. Ee, kusmalı falan. Domuz gribi olduğundan şüpheleniyoruz. Doktor falan da öyle demişti. O şekilde arkadaşlar. Ama e, günler geçtikçe iyileşiyorum. Ve bugün de daha fazla iyileştiğimi hissettiğim için okula falan da gidemedim zaten, raporluyum. Bugün daha fazla iyileştiğimi hissettiğim için ve güncelleme de geldiği için çekmek istedim. Yani uzun zamandır bu yüzden video gelemiyor. Yoksa çekerdim ben size. Neyse arkadaşlar, o zaman hızlı bir şekilde oyunumuza giriyoruz. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Kapak fotoğrafı şeyi de falan güzelmiş. Umarım güzel şeyler gelmiştir. Ee, çünkü almak için çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Dükkana falan da gireceğiz şimdi. Direkt dükkana girmek istiyorum. Önce bir bakalım neler gelmiş. Yaşasın. Girdik. Ama önce bir özel dünya oluşturalım. Çünkü so- sonra takipçilerim geliyor. Tabii ki gelsinler ama videoda onlarla ilgilenemeyeceğim için e, özel dünya oluşturuyorum. Böyle mesela günlük hediyelerimi almaya girdiğim zaman takipçilerim yanıma geliyor. Konuşuyoruz onlarla, böyle onlara kalp atıyorum falan. <coughs> Her neyse, şimdi giriyoruz. Oo, bayağı bir şeyler gelmiş. Ev falan var mı? Ev geldi mi yani? Ev gelmediyse döverim seni. E, yani bir güncellemede ev getirmediniz mi? Her güncellemede ev getirirler. Bir bu güncellemede getirmemişler. Piramit evini şey yapmışlar, kakalıyorlar bizi. Bunda para şey yok değil mi? O zaman bunu alabiliriz. E, kreatörleri düşünmüşler arkadaşlar. Mısır paketi yeniden gelmiş. Ben e, mısır paketini almıştım. Ya daha kış bitmeden yaz güncellemesi getirdiler. Cidden bu arada. Aa, bunu alabileceğim. Ben bunu almayı çok istiyordum. Aa, bunu da alabileceğim. Onu almayı çok istiyordum ama maalesef işte para harcayamadım. Kreatör olmadığım zamanlara denk gelmişti. Gene gelmiş o şey. Tamam, ben bunların hepsini alacağım zaten arkadaşlar. Şimdi burada bir şey yok. Aslında çok bir şey getirmemişler yeni ya. Sizce de öyle değil mi? Bakın çok bir şey getirmemişler.
<gasps> Ay, Petpot getirmişler ama ben zaten Petpot'tan almıştım. Yaşasın ama bu zaten şey değil. E, parayla satılmıyor. O yüzden bunu hiç sevinmeyeceğim. Evet, şimdi başka ne varmış bir bakalım. Başka bir şey getirmemişler herhalde. Aynen, farklı bir şey getirmemişler. Şimdi bir tane şundan alıyoruz. Evet. Evet, şimdi de şunu getirmişler X T Plus'lar için. Tamamdır. Şimdi günlük hediyelerimizi açabiliyoruz bu arada ve buradan ne çıkıyormuş bir ona bakalım. Şimdi şans bilgisi. Hmm. Tamam. Şimdi arkadaşlar topluca hepsini alacağım. Ay, bu da çok güzelmiş ya. Ee, şimdi bu da parayla satılıyor değil mi? on beşlisi parayla satılıyor. Tamam, on sekiz T L'ye bundan alıyoruz. Yani e, bana bedava veriliyor tabii ki arkadaşlar. Şimdi yetmiş bir şey bundan alıyoruz. Evet. Bence gayet ucuz e, fiyatlarla getirmişler. Ama e, çoğu kişi mesela Play Store'dan e, yazılan şikayetlere bakıyorum P K X hakkında. Çoğu kişi şey diyor. Çok pahalıya satıyorlar. Çok pahalıya satıyorlar. O admin elmas yatırmış. yedi bin yüz kırk dokuz elmasım olmuş. Neyse, bundan şeyde verilmiyorsa şimdi bundan bir almayalım. Çünkü belki burada veriliyordur. Evet, burada veriliyor. Şimdi ben direkt bunu alıyorum arkadaşlar. elli elmas vermemize gerek yok zaten. Evet, alıyoruz. Aldık. Yaşasın. Evet, gördüğünüz gibi. Ay, böyle saç da güzelmiş bu arada. Ama ben biliyorsunuz ki kendi saçımı değiştiremiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hepsini alıyoruz. Piramit evini de çıkartırım artık. Arkadaşlar piramit evi bende var ve zaten ben o piramit evini e, süslemiştim. Yapmıştım. Size de gösteririm arkadaşlar. Bir daha aynı evden bir daha veriliyor. Normal mi? Her neyse. Bari yeni bir ev getirseydiniz. Tamam, verildi. Verildi aynı şeyden. Aynı şeyden bin kere verildi bana. Tamam tamam tamam, yeter artık. Yeter artık. Oha, on beş verildi. Çok güzel. Tamam, bunlardan otuz beş olaraktan alabiliyoruz. Ee, şimdi Ee, tamam, her neyse, tamam, önemli değil. Şimdi e, arkadaşlar Petbot'tan aldık. E, bunlardan aldık. Her şeyden aldık gibi gözüküyor. Ama şunlardan bir almak istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Evet. Şimdi bundan alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Bu arada gerçekten kış daha bitmedi. Kışa yeni giriyoruz. Ama admin yaz güncellemesi getirmiş. Neyse. Olsun. Yazdaymışız gibi. Ha, bu arada doğru. Yeni bir ev getirmiş admin. Ee, şimdi hakkını yemeyeyim. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar. Evet. Wow. <laughs> Tamam. Ee, bundan da alacağız şimdi arkadaşlar. Önce e, alt kısımda bir şeyler daha vardı. Onlardan da almak istiyorum. Ee, ben kız olanı aldım ya. Her neyse, şimdi bunlar önemli değil. Ee, aşağı iniyoruz. Ha, şundan almak istiyorum. Ben arkadaşlar Voltsluyum. E, Voltsluyum ama Leaf ve Flame de almak istiyorum. Leaf ve Flame. <laughs> Onlardan da almak istedim ve aldım. Şimdi arkadaşlar çarkı falan çevirelim. Bakalım e, sürpriz kutuda bir değişim olmuş mu? E, yani sürpriz kutu atıyorum, hani ne değişimi olabilir ki diyeceksiniz. Ya beş tane falan e, sürpriz kutu açabiliyoruz. Acaba on tane mi açıyoruz? Yani şey olduğu zamancığıma. Şimdi on elmas geldi. <laughs> Sağ olsunlar. Bunu verdiler. Şimdi bir kez daha açıyoruz. yetmiş beş bin. Aa, çok az açtık. Bir dakika, eskiden beşti, şimdi neden düşürdüler? Neyse. Orada üç yüz yirmi altıncı gündeyim arkadaşlar. Evet, doğrudur. Şimdi ee, evet. Wow. Ay çok güzel. Şimdi alıyoruz. Dur, şuradan reklam şey yapamıyoruz herhalde. Her neyse. Şimdi arkadaşlar gene şu Sofia şeyin eve gitmemiş. Sofia Gamer miydi adı, neydi evin? Şimdi biraz dünya gezinmek istiyorum. Sofia Gamer. Evet, bakın aklımda kalmış. Ay, Linda'ya ne oldu? Ne sıcak. Tek istediğim gölge ve serin bir suydu. Ama bu havada ancak bir serap olabilir.
Ya bir şey söyleyeceğim daha ne oluyor ya? Bu arada orada şey vardı, onu da alacağım. Aman tanrım ne sıcak. Eyvah sizi göremedim. P K X'e hoş geldiniz. Buraya gel. Buralarda hiç lamba gördün mü? Evet gördüm, alacağım onu. Sky nerede? Arkadaşlar Sky nerede yazabilir misiniz? Şu an yorumlara yazın. Sky nerede? Ben de yorumlardan bulurum. Ee, ama görürüm belki Sky'ı. Merhaba, ben e, yedi gün üst üste bulursan ebedi dostluk sözü veriyorum. Hatta belki biraz sihirli sır. Her yeni günde güçlerimden bir parça daha geri kazanıyorum. Böyle devam et. İşte bugün ödülü, hepsi aynı yere harcama. Aa, ödül verdi. Ya bir şey söyleyeceğim. iki bin ne ya? Ben Sky'ı bulmam lazım. Evet, şimdi geziniyoruz. Bu arada buradan kesin yok. <laughs> Vermiyor ya. Acaba dedim paralı bedava alabilir miyiz? Her neyse şimdi. E, bu arada neden o şey evi getirildi? Suikast evi. Yani şu an ne alaka o? Ben onu anlamadım açıkçası. Şimdi arkadaşlar Sky'ı arıyorum. Çünkü Sky e, bir gizem peşinde olabilir. Ya da bir şeyin içine e, dahil olmuş olabilir. Sky'da her şey olabilir. Aa, ay şey san. Ay Pizza Boy sen ne arıyorsun? Sen bize selam veriyor muydu? E, vermiyordu herhalde. Pizza Boy öyle duruyordu sanki. Selam veriyor şimdi. Ben şey sandım Lena'yı. Hani Jenny var ya, onu sandım. Her neyse şimdi. Aa, bakın arkadaşlar şurada da şey var. Oraya da gideceğiz. Adamı neresi o? Gideceğiz oraya da. Şimdi ilk gözden geçirmece. Ee, bu yıl P K X'e girdiniz. bin altmış kez. Top, e, o, oynanan saatler toplam e, toplamda idi mi? üç yüz otuz beş e, saat oynamışız. Şimdi bir daha geçiyorum. Katıldı. Evcil hayvan savaşları yirmi bir kere. Evcil hayvanlar bin üç yüz yirmi dört. Wow. Tamamlandı. altı yüz üç görev. Crazy Run kırk kez oynandı. Oynadığınız için teşekkürler. P K X'de iki bin yirmi beşte açığa vurmak mı? Bu ne? Aa, yeni emoji diyor. Aa, bir dakika. Oha! Rakun emojisi. Ee, Evet, şimdi hepsine baktık zaten. Bunu burada şey paylaşabiliyor muyuz? Ay ne oluyor? Bismil, bis, Bismillahirrahmanirrahim mi? Ay arkadaşlar. Şu an ekran bende döndü. Arkadaşlar burada sonunda deniz e, e, güzel bir deniz olmuş. Bazen pisleniyor, bazen kötü oluyor. Ha bu arada tavşan nerede? Bir dakika ona bakmamız lazım. Şimdi aa bakın şelale. Aa <laughs> şelale falan düzelmiş arkadaşlar. Ee, şimdi mağaraya geldik. Bir mağaraya bakıyoruz. Burada sandık var. Bu meyve falan veriyor muhtemelen bize. Aa şurada bir şey var. Oha bu ne? Çok güzel. Bedava pet veriyor yani bize. Neyse şimdi gidiyorum yüzerek. Şimdi tavşana bakmaya gideceğim arkadaşlar. Araba kullanalım. Ee, yeni aldığım arabadan kullanmak istiyorum. Şimdi nerede o araba? Hmm. Hah, buldum, tamam. Oo, araba bayağı güzelmiş arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde e, tavşana bakmaya gidiyoruz. Tavşanın yeri burada. Ay o tavşan değil mi? Harbi tavşan. Arkadaşlar buzdan kurtulmuş. Ya çok tatlı. Ay şunu da çantama atayım. Çok tatlı. Dur bir içine bakalım. Oha içi gülüyor bu sefer. Bir dakika yakınlaşıp bakacağım. Arkadaşlar. Şimdi. Ya tavşan. Ya çok tatlı. Çok tatlı, çok güzel. Arkadaşlar çok sevdim ben bu tavşanı. Ee, İlk kez bu tavşan gülüyor. Ay çok güzel. Şimdi bir daha şey atıyorum. Tamamdır. Ay <laughs> arkadaşlar. Neyse şimdi. Evet. Bakıyoruz. Böyle şeyler çekmişim en son. Oha elli beğeni almış. Bu da elli iki olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Çıkamıyoruz buradan arkadaşlar. Heh, çıktık şükür. Aa bakın bunlar elli beğeni almış. Arkadaşlar siz neden bu kadar çok beğendiniz? Normal bir şeyi bu kadar çok beğenmiyorsunuz.
Bakın bence bu şey gitmeli. Yerine şu bir tane paket vardı ya, kızın paketi, o gelmeli. Bu arada arkadaşlar bunları almadan önce, bunları satın almadan önce İstanbul P K X D'yi desteklemeyi unutmayın. Nasıl destekleyeceğinizi ben size göstereyim. Arkadaşlar İstanbul P K X D yazdığınızda olmuyor. Şimdi ben size göstereyim. Büyük harflerle İstanbul P K X D yazacaksınız. Arkadaşlar çünkü İstanbul yazdığınızda kabul etmiyor. O sonradan İstanbul P K X D'ye dönüyor. Şimdi siz benim yaptığımı yapın. Onaylıyoruz. Gördüğünüz gibi oluyor. Başarıyla destekliyorsunuz diyor. Ee, arkadaşlar o sonradan iç, o sonradan İstanbul P K X D'ye dönüyor. Vermiş olayım. Sonra bir yanlışlık var diye desteklemeyi bırakmayın. Oha, buraya da şey gelmiş. Normal mi? Artık buradan da balık tutabiliyoruz. Tamamdır. Şimdi biraz evlere bakmak istiyorum. Şimdi evlere bakacağız. Evet, hızlı bir şekilde. Evet, suikast evini ben sonunda aldım. Hemen giriyoruz. Wow. O zaman e, güncelleme, o güncelleme geldiğinde alamamıştım arkadaşlar. E, çünkü ay dışarıya çıktım yanlışlıkla. E, çünkü o zamanlar oyuna para yatırmama ailem izin vermiyordu. Çünkü o zamanlar oyunu yeni yüklemiştim. Yani eskiden de yüklemiştim arkadaşlar ama ben eskiden de yani çok küçükken falan da yüklüyordum. E, ama yüklediğim zaman arkadaşlar küçük olduğum için sürekli siliyordum oyunu. Aa, burada bir kapı yok muydu? Bir dakika. Yokmuş demek ki. Tam açıyoruz. Sığınak evi bu. Tamamdır. Şimdi buradan da tamamdır, okey. Hayatımda gördüğüm en boş ev. <laughs> Şimdi Mısır evini şey yapacağım. Yukarıya çıkalım. Ay. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Ay. Bu da Mısır piramit evimiz. Şimdi burada yedi yüz kırk sekiz beynimiz var. Evet. Şimdi Sky nerede bu arada ya? Harbi Sky'ı bulamıyoruz. Şurada bir şeyler dönüyor. Bak şu üstte. <laughs> Bakın arkadaşlar, üstte bir şeyler dönüyor. Ne oluyor orada ben anlamadım. Şimdi artık şu ıı, kule düzelmiş. Çok fazla değişiyordu bu kule zaten. Düzelmiş, şükürler olsun. Şimdi Ee, evet. Yes, evet. Şimdi arkadaşlar nerede bu Sky ya? Gerçekten bana söyler misiniz? Yorumlara yazın ya. Şimdi bakın yanından geçtiysem geçmemişimdir. Ya bulamıyorum Sky'ı. Zaten güncellemede Sky'ın geleceğinden e, şey söylememişlerdi bize. Şimdi arkadaşlar Nimda'yı admini okuduk. Admini okuduk mu? Ha, admini okuduk. Evet evet. Şimdi admini okumuştuk. Nimda'yı da okuduk. Ama Sky'ı okuyamadık. Sky yok. Yani e, arkadaşlar yorumlara yazın. Sky nerede? Ben de o kısımdan gideyim bakayım. Sky'a bakmayı çok istiyorum. Bu arada tavşanın güldüğüne gerçekten çok sevindim. Çünkü geçen güncellemede dondurmuşlardı tavşanı. Bu güncellemede çözüldü. Evet. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar kreatör olmadan önce hani bize sürpriz kutular veriyorlar ya. Sürpriz kutular bulmaya çalışıyoruz. Kreatör olmadan önce arkadaşlar sürpriz kutuları ben bulmaya çalışıyordum. O zamanlar elmasım altınım çok fazla yoktu ve ben sürpriz kutuları bulmak için çok fazla emek harcıyordum. Arkadaşlar yani bu şekilde bu şekilde şimdi ama artık kutuların yüzüne bile bakmıyorum. <laughs> Aa, robot tamir edelim. Tamamdır. Burada her şeye baktık sanırım. Çok fazla da uzatmayalım artık. Tamamdır. Evet. Amacım sürpriz kutu değildi bu arada. <laughs> Tamir etmekti. Şimdi Yuni'den e, girelim Yuni'ye. Şunu indirmek istiyorum. Ay ne oluyor be? İndir indir. Heh. İndir indir. Şunu da indir. İndirdim mi? İnşallah indirdin. Tamam. Arkadaşlar bu arada Zeytin X'in poposunu çektim. <laughs> Nasıl olmuş? Bacım bir yorumlara yazın. Neyse şimdi. Nasıl olmuşum bacım? Ee, evet. Evet şimdi şu Luna Park'ta. Aa bu arada Luna Park'ta değişmiş. Tavşiyimiz de orada. Mutlu. Aman tanrım. Neyse. Şimdi burada yeni müzik aleti falan gelmiş mi? Bakıyoruz. Yok.
Aa, şey içiyor bu arada. İçecek içiyor tavşanın, hiç görmedim. Oo, tavşanın ağacı yeniden düzelmiş. Neyse arkadaşlar, o zaman benim videomuzdan bu kadar olsun. Umarım sizler de benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Aa, bu arada iki tane verilmiş bize. Bay bay.